Herkese selam arkadaşlar. Bu arada bugün G T A Op ikinci videomuz geldi. Evet, G T A Op'ta çok oynuyoruz. Bugünkü videomuz geldi. Oğlum ben bugün daha bayağı bir iyi kill almaya başlamak istiyorum. Çok kill almaya çalışacağım. on iki tur oynayacağım herhalde. O elim. O elim. Elim gitti vallahi, elim gitti. O elim. O elimi vurup neyse. Arkadaşlar maç olarak dokuz kere maç yapacağız. Eğer elenirsek ağzını sıkacağım vallahi, yeter artık. dokuz kere maç yapmayalım bence. yüz kere yapalım. Çok oldu oğlum, ne oluyor lan, maç başlamamış daha. Başlamadı başlamadı. Vallahi atacağım da attık ya. Aa, oyunun sesini kes gari. Evet. Arkadaşlar hava var ya çok sıcak ya. İlkbahar'dayım ben. Bugün Kurban Bayramı bayramı kutlu olsun.
Ne yapıyorsun? O kirazlar bitecek.
Video çekiyorum.
Bir daha geldiğimde görmeyeceğim tabakta.
Tamam bitecek anne, bitecek. Video çekiyorum.
Hadi.
Gözünü seveyim, gidemem. Lan yorum etmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıyı yazma otuz dokuz milyon. Burada. Ay oğlum yeneceğiz lan. Allah. Ölme. Oy. Selamun aleyküm. Ben kefe paç anını. Oğlum niye öldük ya? Neyse devam edelim. Oo, oo sen vurdun lan. Lan lan oğlum geri zekalı ne yapıyorsun ya? Kendine bak. Adam olun la. Gözünü seveyim adam olun ya. Oy. Oğlum. Geç kenar. Bizim şeyi aldık zaten. Allah! Bu ekber. Geri zekalı arkana baksana ya. Adam arkasına bakmıyor. Allah! Lan! Oy! Ay! Onun.
otuz bir. Tövbe ya. otuz bir ne demek? otuz bir oğlum, bir kilo alında. otuz iki olsun bari. otuz üç ay otuz iki Isparta'ydı bu arada söyleyeyim. Allah! Oh! Ödümü patlattı, ne oluyor? Oy! Oy! Nasıl? Burada ne acil durum var? Allah kahretsin, yanlış bir şey yaptım, gözünü seveyim. Kelebek bıçağı çıksaydı daha iyi olurdu bu arada. Oo! Enayiler hoş geldiniz. Ah! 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 <laughs> Ay! Şaka yapıyorum arkadaşlar, bunlar şaka. Hadi lan bokunu yiyeceksen gel buraya. Ben Kefe Paşa. Ağlayın oğlum, yeniyoruz biz zaten. Oo, özel silah almışlar. <laughs> Şöyle daha iyi çıkacak oğlum. Bom bom bombastike keyfo baba fantastike. Çıkıp da hayran ben sana hayran. Çıkıp da hayran ben sana hayran. Çıkıp da hayran ben sana hayran. Bom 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 bombastike keyfo baba fantastike. O şarkı çok iyi ya. Yeni şarkı çıktı zaten. Yer ısırırım. Allah'ım yarabbim, onu bile adamı çiçe. Oha, ne oluyordu lan az önce? Selamünaleyküm. Ben Kefe Paşa. Yakalarım militan otuz yaşında. otuz bir atay. Tabi oyu duvardan vururum. Sıkıntı yok. Koca centim. Kazandım albayım. Kombinim yüz bin. Çekimde diye ölüyor diye. Bir de yaşarım. Harbi de keserim. Bilim gibi olmak için dua ederim. Allah. Allahu Ekber. Yenmeye geldik buraya. Oğlum mermi ha ha ha. Bom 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 bombastike kefo baba fanta. Bom bom.
Ay. Ben arkadaşlar mermi bitiyor. O yüzden bu silahla kullanıyorum. Bom bom bom. Dik dik fantastik. Oğlum hadi gel. Oğlum mermi bitecek ya. Korkuyorum oğlum. Oh no no no. Fuck you fuck you. Şimdi mermimiz doldu. Kelebek bıçağı olsaydı daha iyi olurdu. Birisi bizi gözetliyor lan. Bom bom bombastik kefo baba fanta. Oh! La ya otistik abim ya. O kafadan vurdu bu arada. Benim de vurmam gerek. Allah. Allah. Gelin lan gevşekler. Ola hay oğlunu. Bela ben buradayım. Ne? Seni seviyorum başka yanlışlıklar oldu bana. Bazıları burada da onun soba. Abi git. Oğlum vur vur vur. Devam lan. Evet oradan geliyorlar. Şuradan bundan geliyorlar. Oh. Çık lan. Hadi. Okullar tatil oldu zaten. Lan boku yiyeceksin lan, gel buraya. Aşkım bebeğim öpücük atacağım sana. Allah! Nasıl vurdu lan? Oğlum bir dakikada nasıl bu kadar olduk ya? Oğlum mal mısınız? Arkanıza bakın ya. Adam vardı. Ve adam çıktı gari. Ona anını. Oha. Abi ben mi? Aa! Enayi. Ah ah. E, bam bam. Şap şap. Enayi. Ona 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 ona. No, Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Capu cappuccino. Cappuccino assassino. Cappuccino assassino. Rom rom rom. otuz bir mi?
Aa, selamünaleyküm. Ben Kefa Paşa. Sakallarım ile tam otuz yaşında. otuz bir ay tabi güzelim. Sıkıntı yok. Kuzu. Kazandım. Kazandım abi. On binim yüz bin. Sakın ve öldü atlattı. Caddede yaşarım. Harbi de keserim. Bizim bombaktı. Duvar sıkarım. Evet, bitti maç.